Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalı yeni açtığım için e, acemiliğimden dolayı kusura bakmayın. Ee, cümle hataları yapabilirim. Sıkıcı geliyor olabilirim. Henüz bir bilgim yok. İleride bilgim olacağını düşünüyorum. Yavaşça birbirimize alışacağımızı düşünüyorum. Ee, bu kanalı açma sebebim çok fazla indirimleri takip ediyorum. Boş zamanlarımda bu yüzden sizinle paylaşmak istedim. Ee, birlikte bakıp birlikte yorumlarız diye düşündüm. Ee, Koton'un şöyle bir kabanını gördüm. yüz elli liraya düşmüş, iki yüz liradan. Gayet uygun bir hmm, kaban diye düşünüyorum. Oversize, çok tatlı. Çok hoşuma gitti benim. Peluş peluş böyle sıcak tutacağına inanıyorum kışın. Ee, denemediğim için bilmiyorum ama. Fiyatına değer mi bunun bilmiyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş dörtten yüz yetmiş dört liraya düşmüş. Hmm, bilemedim. Biraz ince gibi duruyor. Normal düz siyah bir kaban. Şöyle haki bir kaban var. Sizin görüşünüz nasıl bilemem ama benim pek hoşuma gitmedi diyebilirim. Ee, önünü kapatınca güzel duruyor. Fakat hoşuma gitmedi. yüz otuz dokuz lira çok uygun fiyatı. Sonbahar aylarında gider diye düşünüyorum ya böyle. Bence. Çünkü hani biraz ince olduğunu düşünüyorum. Şu mor kaban pek hoşuma gitmedi. Diğeri hele hiç gitmedi. Bunun rengi çok hoşuma gitti çünkü ben böyle, e, kışın veya sonbahar aylarında bej tonlarını, kahverengi ron-, e, tonları, e, ten rengini beğeniyorum. Kaban da çok hoş duruyor. Altına süet bir çizmeyle çok hoş gider diye düşünüyorum mesela. Renk olarak da bir kahverengiyle tamamlanabilir diye düşünüyorum. yüz yetmiş dört liraya düşmüş iki yüz yetmiş dörtten. Bence uygun. Demin siyahına bakmıştık bunun. Bu daha ilgi çekici gibime geldi. Kombinlemesi de çok hoş olur. Değişik bir hava katar diye düşündüm. Bunlar boyu uzun olan insanlar için gerçekten çok hoş kabanlar. Benim boyum uzun olmadığı için böyle kabanları tercih etmiyorum açıkçası. Ama sizin için yine de göstereyim kabanları. Hmm, bu kabanı, bu kabanı beğendim. Kaban demişler ama bilmiyorum. Pek sıcak tutar mı bilmiyorum. Markasını bilmediğim için yorum yapmak istemiyorum. Güzel gibi duruyor. Böyle rengi çok tatlı. Hoşuma gitti. Yani sizin görüşünüze kalmış. yüz on dokuz lira gayet uygun bir fiyat.
Ee, arkadaşlar benim boyum biraz ortalama olduğu için hani kısaya yakın diyebiliriz. Yani ortalama diyelim. Ee, böyle kabanları tercih ediyorum daha çok boy olarak. Beni kaldırıyor diyebiliriz. Ee, oversize tatlı bir kaban diyebiliriz. Hamile kadınlar da tercih edebilir bence bunu. Hoş durur diye düşünüyorum. Beğendim, güzel. Siyah düz bir kaban. Fiyat olarak uygun. Diğerlerine baktım arkadaşlar. Bunları gerçekten beğenmedim. Bu bornoz gibi duruyor. Kumaşı çok kötü. Hiç beğenmedim. Ee, diğerlerine de zaten böyle çiçekli böcekli şeylerden pek hoşlanmıyorum. Ama fiyatları uygun mu? Evet. Düşmüşler bayağı indirim olarak. Ee, evet arkadaşlar, lütfen kanalımı, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz likelamadan geçmeyin lütfen. Teşekkür ediyorum şimdiden.